Selam arkadaşlar. Bir fonksiyon sorusu için tekrar beraberiz. Bu soru güzel bir ayrıntı içeriyor ve bu ayrıntı da ÖSYM tarafından birkaç defa soruldu ve sorulmaya da devam ediyor arkadaşlar. O yüzden farklı bir soru olsun listenizde diye bu soruyu hazırladım. Tabii ki bu sorunun hazırlanışında katkısı olan takipçilerimden Yusuf Aslan Özaydın'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Hemen sorunun çözümüne geçeceğim arkadaşlar. Şimdi fonksiyonun çözümünü yapmadan önce, fonksiyonumuzu değerlendirmeden önce bir gx fonksiyonu düşünelim arkadaşlar birlikte. Ve bu gx fonksiyonu x kare artı bir parabol olsun. Sizler bu parabolün grafiğini çizecek olsanız y ekseninde birden geçen ve tepe noktası aslında bu bir noktası olan bir parabolik fonksiyon elde edersiniz. Şimdi peki bu parabolü niye çizdim? Çünkü soruyu daha doğru değerlendirebilmek için, daha kolay takip edebilmeniz için. Şimdi arkadaşlar, sevgili fx fonksiyonu yazılacak olursa x üzeri 4 eksi 1 bölü x kare eksi 1 diye yazacak olursam bir kere paydayı sıfır yapan arkadaşlarımız için fonksiyonumuz ne olacaktır arkadaşlar? Tanımsız olacaktır. Yani ben a ve b'yi buradan bulacaktırım. Peki paydam ki x kare eksi 1 ve ben bunu sıfır eşitleyecek olursam sevgili x kare 1'e bu durumda da x ya 1'e ya da x eşittir eksi 1'e eşit olacaktır. Yani x bu ikisinden birine eşit olacaktır. Bu durumda hem 1 için hem eksi 1 için fonksiyon da tanımsız olacaktır. Yani bu değerlerden bir tanesi a, örneğin şu a olsun, a1, bir tanesi de b olacaktır. Peki bu olay değiştirecek midir benim sonucumu? Değiştirmeyecektir. Çünkü benim size sorduğum kısımda da a ile b'nin çarpımını sormuşum. Yani a eksi 1, b 1 de olsa sonuç aynı kalacaktır. Şimdi bunu biliyoruz artık. A ile B'yi bildiğimiz için fonksiyonu gerçek haline dönüştürmem lazım. Gerçek halde nedir? Yukarıdaki kardeşimizi iki kare farkı biçiminde düzenleyecek olursam x kare eksi 1. Bakın yukarısı ne oldu? X kare eksi 1 çarpı x kare artı 1 bölü x kare eksi 1 oldu. Bu durumda x kare eksi 1'ler sadeleşirse elimde ne kaldı? Sanki gx fonksiyonu kaldı. Fakat bu fonksiyon g fonksiyonundan farklı arkadaşlar. Neden farklı? Bizim sevgili gx fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlı. Fakat buradaki size vermiş olduğum fonksiyon öyle değil. Hatta g fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara demeyeyim. Çünkü reel o zaman değer kümesi olur. Görüntü kümesiyle ifade etmeye kalkarsam da birden sonsuza, yani reel sayılardan birden sonsuza tanımlı olacaktır. Fakat fx fonksiyonu öyle değil. Niçin? 1 ve eksi 1 için tanımlı değil arkadaşlar. Ve ben sevgili fx fonksiyonunun grafiğini çizecek olursam bakın nedir? Gx'ten farklı bir durum oluşacaktır.
Nasıl oluşacak? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bizim bu fonksiyonumuz eksi 1 için tanımlı olmayacak. Bu fonksiyonum 1 için tanımlı olmayacak. Peki eksi 1'de ve 1'de sonuç neydi? Gx fonksiyonu üzerinde görelim arkadaşlar. Her iki durumda da bizim fonksiyonumuz 2 değerini alabiliyordu. Yani şurası 2 idi. Bu ne demek? G eksi 1'de 2 idi, G1'de 2 idi. Fakat G fonksiyonu böyle olmasına rağmen F fonksiyonu böyle değil. Bu iki değerini alamıyor. Neden? Çünkü eksi 1 ve 1 için tanımlı değil. Dolayısıyla işte bizim bu bulduğumuz iki değeri de ne olacaktır arkadaşlar? C sayısı olacaktır. C sayımızın da artık 2 olduğunu biliyorum. O zaman ben size ne sormuşum ve bunu nasıl bulabiliriz? Ona bakalım arkadaşlar. Ben size f c eksi ab fonksiyonunu sormuşum. F, c'nin yerine değerini yazıyorum. 2 eksi a ile b'yi çarpıyorum. Eksi 1. Yani f 2 artı 1 f3'ü sormuşum. Peki f3'ü bulmak istiyorsam ne yapacağım? İster fonksiyonun ilk halinde, isterse de fonksiyon sadeleşmiş olan halinde yerine koyabilirim. Ben en doğrusu olan nedir arkadaşlar? Sadeleşmiş olan da evet aynı sonucu verecek ama fonksiyonda yerine koymayı tercih ediyorum. F3 kardeşimiz, x'in yerine 3 koyduğum zaman 3'ün dördüncü kuvveti eksi 1, 3'ün karesi eksi 1, yukarıda 81'den 1 çıktı 80, aşağısı 9'dan 1 çıktı 8, 80 ile 8 sadeleşti 10. Yani bizim cevabımız ne olacaktır? Adana olacaktır. Arkadaşlar sağlıkla kalın, keyifle kalın ama ayrıntıların bol olduğu bu kanaldan ayrılmayın. Abone değilseniz abone olun, bildirimlerinizi açık tutun. Çünkü her an değişik sürprizler, değişik ayrıntılar bu kanalda olabilecektir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.